Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Annemi kolundan tuttum sabahın köründe. Sabahın körü değil ama benim için sabahın körü şu an. <laughs> Tuttum Ikea'ya sürükledim. Dedim ki annem gel dedim, çok sıkıldım dedim. Birazcık dolaşalım dedim. Bir şeyler yapalım dedim. Gezelim dedim. Bakınalım dedim. Çok sıkıldım dedim. O da ki neden? Dedim ki sıkıldım. O da dedi ki tamam o zaman video da çekelim iyi bari dedim. Beraber video çekeceğiz. Annem şu an sağ tarafımda oturuyor. Ben de böyle mükemmel bir kombin yaptım arkadaşlar. Harikulade bir kombin. Bu arada içi yünlü kilotlu çoraplardan aldım. Allah'ım çok güzel var. Pofuduk pofuduk içi var. Mükemmel bir şey ya. Neyse. Şimdi gezineceğiz. Annem de beni çekecek. Annem acaba artık bana bir şeyler alır mı? Almaz mı? Almak <laughs> ister mi? Bilemiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç. Belki bana bir peluş almak ister. Aa, Allah söyletti. İnanamıyorum.
Tabii tabii tabii.
Anne. <laughs> Anne. <laughs> Tamam.
Sana bundan alacağım.
Ne o? Gitar. Anne ben gitar çalmasını bilmiyorum. Ama niye kafama vuruyorsun ya beni?
Kafana vurmak için.
<laughs> İyi yapmışlar. Bak kafama vurma diye bağlamışlar. Görüyor musun? Benim sırf kafama vurmaması için bağlamışlar onu oraya ve ben burayı çok beğendim. Bakın. Çok tatlış koltukları falan var. Artık benim burası öğrenci evim. Ben burayı öyle.
Ben senin kafana niye vurayım tatlım? Ben seni çok seviyorum.
Anne ne yapıyorsun anne?
Ha.
Anne. Anne. Bunu bana al. Ay yok alma. Top mu bu? Ne bu? Oo bak top oluyor.
Zeynep'in bugünkü kombinini nasıl buldunuz arkadaşlar?
Evet benim kombinim.
Bakın şöyle aç şeyin önünü, hırkanın önünü. Montunu yani.
Benim kombinim falan.
Şöyle siyah beyaz bir kazak, etek ve altında,
Bu arada tırnağım kırıldı. Patatese benziyor. Oje de kaldı bir köşesinde. İğrenç duruyor.
Allah seni iyi etsin.
Patates. Neyse.
Altında kalın kilotlu çorap var. İçi yünlü kilotlu çoraplar var ya. Sanki böyle ince çorap giymişsin gibi görünüyor. Harika.
İlgimi çekmeye başladı. Ben buraya girersem 10 yıl buradan çıkmam. Gerçekten çıkmam.
Ama çok güzel her şey.
Gerçekten 10 yıl çıkmam buradan. Böyle de 529 milyon dolar diyor. Fena değil. Fena değil. Ne beğendim ne beğenmedim böyle. Asıl bakmamız gereken şeyler süsler. Çünkü şu an onları merak ediyorum. Hediye paketleri aşırı güzel gözüküyor. Bu arada yılbaşını kutlamıyoruz. Başta dipnot geçeyim en başından. Ama aşırı merak ediyorum. Çünkü çok tatlı gözüküyorlar. Her yerde, her yerde ürün videosu görüyorum anne, biliyor musun? Psikolojim bozuldu artık. O kadar tatlı şeyler var ki. Ve bu arada göz kapağımı silmeyi unuttuğumu tam şu an fark ettim.
Bir şey olmaz.
Çok sağ ol anneciğim beni uyardığın için. Senin...
Şimdi fark ettim ben de. Göz kapağındaki rimelleri silmemişsin.
Sileyim mi de?
Evet, şunları.
Evet, sileyim de. Geçti mi?
Evet, buraya bakarak, evet arkadaşlara bakarak silebilirsin. Geçti. <laughs> Harika görünüyorsun.
Geçti mi? Tamam. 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 Artık da yolumuza devam edebiliriz.
<laughs> Hadi bakalım.
Tavamı buldum. Benim yemek tavam. Bakın kaç lira bu? 829 lira. Bu benim yemek tavam. Tut kız bunu.
Benim de indirim vardı Zeynep geçen gün. 400 küsürdü böyle tava.
Oo. Mantıklı ama bak ben sana söyleyeyim. Buradan ne güzel adam tutmak için de yer yapmışsın. Böyle ben çeviririm sürekli.
Ha.
Ama çevirirken buraya ya dökülürse. Ya o işi de bana bırakın.
Yaptınız ki şimdi. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi yani? Şimdi bunun burasını niye yırtıyorsun ki sen? Vallahi ayıp. Hediye paketleri bakın. Şöyle tatlı tatlı hediye paketleri var. Çok sevdim. Kaç lira? Mesela bir tanesi 99 lira diyor. Bayağı büyük yani. Kaç metre kız o? 9 metre. Gayet de büyük. Bence çok güzel.
Yani güzel, hoş.
Eğer aşağıda az sonra daha güzelini bulabilirsek bir tane almak istiyorum. Çünkü her zaman lazım olabilir. Birinin doğum günü olacak. Mesela şimdi arkadaşlarımın doğum günü yaklaşıyor. İki tanesinin var mesela. Ben onlara hediye alacağım. Neyle paketleyeceğim? Değil mi anne?
Yani çok büyük bir sorun.
Paketleyecek bir şey. Çok büyük bir... Tek derdim bu şu.
Evet, benim tek derdim buydu şu anda.
Tek derdim bu olsa keşke. Şu köşenin tatlışlığına bakar mısınız? Çok tatlış durmuyor mu? Şu beyaz ağaç acayip güzel duruyor. Ve 600 lira mı? Aynen 600 liraymış. Şu köşe çok tatlış duruyor. Ya Allah'ım şu kadının sesini bir kısabilir misiniz rica etsem? Ne olur bir şey konuşmaya çalışıyorum. Evet, size harikulade kombinimi göster. Ama bu ayna beni basık gösteriyor. Hobbitlere benziyorum. Bence fena değil. <laughs> Ne yapıyor diyecekler. Ha, bu ne lan böyle? Sallanıyor. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu takamam bu arada. Yani eğer yılbaşı ağacım olsa ben bunu takamazdım. Takamadan bu zaten yere yapışırdı. Yıldızlar falan var. Vay. Böyle <laughs> yılbaşı süsleri var ama ben bunları beğenmedim ya. Şunu özellikle hiç hoşuma gitmedi, beğenmedim. Ama yıldızlar yine klasik. Klasik güzel yıldız işte. Bir de şunlar var. Bunları beğenmedim ya ben. Belki illaki daha güzel vardır illaki. Buldum. Hoşuma giden bir süs buldum. Şunları beğendim. <laughs> Şunları bak, gayet sade ve hoşlar bence. Bu ne? Aa, bu, yok bunu beğenmedim. Ya şunları beğenmedim abicim. Bunları niye üretir ki bir insan? Ben beğenmedim. Bir de bu tatlıymış. Şunlar da çok hoşuma gitti. Bunları zaten beğenmediğimi kaçıncı kez dile getireceğim bilmiyorum. Ve böyle normal süsler var. Aa, tatlıymış. Buz süsü gibi yapmışlar. Bence çok tatlış. Bunları da pek beğenmiyorum ya ben ağacın üstünde. Ama belki diğer süslerle bir araya gelince bunu... Aa, benim beğendiğim buymuş bu arada. Bunlarla vesaire bir araya gelince belki güzel olabilir, emin değilim. Bir de bunlar var. Bunları çok beğendim. Bunları beğendim evet. Bir de şu küçükleri beğendim. Şöyle az önce gösterdiğim kedinin böyle ikili seti daha varmış. Bu üçlü şekilde satılıyormuş bunlar. Bunları çok sevdim. Nerede? Ha, burada. Bu üçü. Bence çok tatlı. Şunların tipine bak. Bir de böyle aşırı tatlı kalpler var. Bunlar da ikili satılıyor herhalde. Bakayım. İkili mi bunlar? Yok. Sekizli sekizliymiş. Bence çok tatlı.
Bir de bunları sevdim. Ben gerçekten bunları bayağı beğendim. Bunlar bayağı iyi. Kesinlikle yılbaşı ağacı yapıyor olsam kesinlikle bundan alırdım. Çok hoşuma gitti. Hatta ama sanki biraz çoklu bu. <laughs> Biraz çoklu sanki bu ama olsun. Yine de ben buna bayıldım. Gerçekten çok güzeller. Ay, yılbaşı ağacı süsleyesim geliyor bunları görünce. Aşırı tatlış bir köşeye geldim şu anda ve şuna bakar mısınız? Avcumdan küçük. Şuna bakın, hatta avcum kadar falan. Bayağı küçük yani. Ama bence çok tatlı duruyor. Şimdi ben bir tane bundan almak istiyorum ama annemi ikna edebilir miyim <laughs> bilmiyorum. Bir tane bundan almak istiyorum. Gerçekten bundan çok istiyorum. Ama ikna edebilir miyim bilmiyorum şu anda. İkna edersem bundan almayı düşünüyorum. Hediye paketi vesaire bunlar var. Bunlar ne bu böyle? Bu ikisi ikili mi satılıyor? Bu niye bunun arasında? Bu niye bunun arasında? Anne. Anne.
Aa, çok tatlı.
Anne bak, ben bundan almak istiyorum. Kalpli.
Ne var içinde?
Sesim gitti. <laughs> Sesim gitti.
Sus der gibi süs diyorsun.
Tut tut.
Kaç lira?
100 lira. 8 tane.
Ne yapacağım bunu?
Bir şey derdim ama ben. <laughs> Bir şey derdim ama.
Hayır yani amacın ne? Ne yapacaksın?
Amacım yok. Çok güzel. Yani belki odamın köşesine bir süs olarak kendime.
Hani hediye mi yoksa kendine mi hediye, başkasına mı hediye?
Ben kime böyle bir hediye alabilirim anne? Benim sevgilim mi var? Bana bak.
Ya sevgilim var demedim.
Benim sevgilim mi var?
Olur ya bir arkadaşına, sevdiğin bir arkadaşına bir şey alırsın. Onu mu düşündün dedim yoksa?
Hayır. Hayır, kendime.
O zaman gerek yok. <laughs>
Arkadaşıma. Avcumdan küçük. Çok tatlı değil mi?
He, çok şekermiş.
Bunu aldırmıyorsun ya.
Yok yok, ona gerek yok hayatım.
Çok ayıp. Bundan mı alsam? Ha, bir tane alacağım. Bak, bir tane almak istiyorum. Bak bu üçlü olabilir.
Bu üçlü hoşuma gitti.
Ya da şu da olabilir. Gel geri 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 geri. Bir bu olabilir.
Yok ya, o güzel.
Direkt.
Tek bir tane mi alacaksın? Üçlüsü kaç lira?
Bilmem, bakmadım. Ay şu üçlü nasıl?
Tamam, şu ikili de güzel.
Şu üçlü nasıl? Ay dur, ayağına bastım.
Aa, bu üçlü de güzel.
Ha.
Şunu alabilirsin gerçekten. Şu güzelmiş.
Bunu mu beğendin? Ya niye bunu beğendin?
İstiyorsan onu al canım, gel sen bilirsin. Bu da çok hoş duruyor.
Yan yana. Ay dur.
Şöyle. Arkadaşlar sizce hangisi güzel? Sor bakayım arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına.
Sağdaki mi soldaki mi?
Bence bu daha güzel.
Azıcık ayır birbirinden. Heh. Bu sağdaki üçlü paket mi güzel yoksa şu soldaki üçlü hediye paketleri mi daha güzel sizce? Ben sağdaki diyorum.
Bence bu.
Soldaki diyorum. Ya karıştırdım.
Aa, gördün mü?
Ben soldaki diyorum.
<laughs>
Zeynep sağdaki diyor. Bakalım siz ne diyeceksiniz?
Bence sağdaki. Ben sağdakini istiyorum. Bu ikisini istiyorum.
Tamam.
Evet hadi bu ikisini aldık. Dur bunları da yerine koyayım. Görüyor musun?
Tabii yerine koyalım.
Sizler de böyle yapın arkadaşlar.
Yardımcı olalım. Yardımcı olalım çalışanlarımıza. <laughs> Ağaç gerçekten çok güzel duruyor. Buna asla lafım yok. Yılbaşını kutlayanlarınız vardır, kutlamayanlarınız vardır, sevenleriniz, sevmeyenleriniz vardır. Hepinize ayrı ayrı saygı duyuyorum. Ama ağacın görüntüsü güzel duruyor. Kimse bunu itiraz edemez. <laughs> Kimse bunu itiraz edemez kardeşim. Benim de hoşuma gidiyor şahsen. 2 tane hediye paketim de oldu artık. Hadi gidelim. Başka şeylere de bakalım ama. Peçete falan. Peçete almak istiyorum. Bir tane peçete almak istiyorum. Zeynep.
Bir tane ayırmıştım ben sana. İstediğin başka varsa alabilirsin.
Yok ya. Bir bu güzel bir...
Ama çok daha cicisini bulamadım ben.
Bulamadın değil mi? Ben de bulamadım.
Hı.
Göremedim.
Şuradan al, koltuğumun altına bak. Heh. Bir tek bunu beğenmiştin sen. Bu güzel.
Evet. Ben de bunu beğendim bir tek.
Bunun haricinde daha şık bir peçete göremedim.
Yok. Oo.
Yani küçük olarak böyle bu boyutta.
Ben gerçekten bazı insanları algılayamıyorum ya. Neden böyle bir şey yaparsın ki şimdi? Salak mısınız ya? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Beni şimdi konuşturacaksınız. <laughs> Beni şimdi konuşturacaksınız. Hoş mu?
Bu ne? Bu ne? Küçücük.
Bunları beğendim. İşleri boş bir tık ama olsun. Yine de beğendim. Bunları çok beğendim. Bunlar nerede? Bunlar hangisi? Bu mu? 4 adet diyor. 179 bu sanırım. Aynen bu. Evin ekonomi bakanı benim bu arada, biliyor musunuz? Dur, evin bakan olan benim.
Bakan olan sensin.
Ben bakan olarak şu 2 ay üstüme düşen görevi fazlasıyla yerine getirdim. Evin ekonomi bakanı benim. Evin gelir giderlerini ben hesaplıyorum. Gelir giderlerini ben ayırlıyorum.
Bize hiçbir şey aldırtmıyor.
Ben alıyor muyum her gün? Almıyorum. Ama şu an almak istiyorum. <laughs>
Şikayetçiyim bu bakandan.
Ya hayır, bana vurma, vurma ya.
Şikayetçiyim. İstediğim hiçbir şey aldırtmıyor.
Ya vurma, al bunu.
Bu ay balık yemek istedim, bana balık bile aldırtmadı.
Pahalı. Pahalı, ne yapayım? Pahalı, balık pahalı.
Neymiş? Ekonomi bakanıymış.
Ekonomi bakanı benim. Ben ne dersem o. Bu kadar. Bu kadar. Bitti. Nokta.
Bak onu alıyorsun bunları. Peçete alıyorsun. Bir de babaannene bunu alalım dedik.
Bunu babaanneme alalım dedik bu arada. Babaanneme şöyle bir şey alalım dedik. Şöyle düşüyordu. Bakın eşyaları koyuyor. Babaanneminki bir tık şey olmuştu.
Bulaşıkları yıpranmıştı evde.
Yıpranmıştı. Dedik o yüzden bir tane alalım ben. Babaannemi seviyorum bu arada. Şimdi hangisini alsam bilmiyorum. Hepsi çok güzel duruyor. Dışlarına göre yargılıyorum ben şu an. Dışlarına göre yargılıyorum. İçlerindekiler bence gayet okey duruyor bu arada. Kız nerede bunun içi? Ha, burada. Yani bunların hepsi eğer şekerliyse, ki tahminimce hepsi şekerlidir. Bence 10 numaradır tatları. Bundan alacağım bir tane. Bunu babam sever. Bunun tadı bayağı güzel bu arada. Yemeyenleriniz varsa tavsiye ediyorum. Ben çok hoşuma gitti. Ben çok hoşuma gitti. O nasıl bir cümle? Benim çok hoşuma gitmişti. Bunların hepsinin işleri aynı sanırım. Aynen. Sadece kapları değişik. Ama hangisi bilmiyorum. Almalı mıyım? Anneciğim, anne. Annem beni duymaz ki.
Neyse ya dur bak, daha güzel bir şey bulursa büyük ihtimalle daha güzel bir şey bulacağım sol tarafa gittiğimde. Çünkü çok daha güzel şeyler var gibi gözüküyor. Canım çok sosisli istiyor şu an. Ben buranın sosisini çok seviyordum. Normal sosis ekmek deyip geçmeyin. Ben seviyordum.
<laughs> Değil mi?
Normalde yemek restoran kısmında çok güzel yemekler var yine. Ama canım ben bundan vazgeçemiyorum. Ben bunu istiyorum şu an. <laughs> Vallahi bak.
Sosisten vazgeçemiyormuş.
Evet.
Sosisten vazgeçti ve İskoç köfte almaya karar verdi.
İsveç, İskoç'un anne, İsveç.
İsveç mi?
Ya bu niye gelmiyor?
Bence sen onu beceremedin.
Ben yapamıyorum.
Bak bu öne doğru gelmiş. Onu da öne getireceksin belki de.
Bak hayır. Hayır bak. Bak.
Oluyor mu? Ha tamam, o oluyormuş.
Bu oluyor. Ama bu olmuyor.
Onu da öne getir. Kaldır. Yok, kalkmıyor muymuş? Yardım isteyelim mi?
Yapamadım. Boş ver.
Köftenin tadını çok merak ediyorum. Gel bakalım. Sosisten neden vazgeçtin? Sen sosisi çok seviyordun. Bu sefer canım bunu mu istedi?
Şimdi beraber Gratis'e bakalım dedim ama far alırım diye düşünüyorum ama emin değilim. Şimdi girelim bakalım ne tarafta olur. Direkt şurada. Şu tarafta, şu tarafta gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Geçiyorum, geçiyorum. Bu ayakkabılar olmuş mu demeyin. Bir tane ayakkabı aldım ama henüz gelmedi kargodan. Çok üzgünüm. Şimdi far alacaktım. Ben normalde, burada ben varım. Şimdi ben normalde çok fazla kullanan bir insan değilim. Çok büyük almak istemiyorum. Çok da küçük almak istemiyorum. Benim asıl istediğim renk şu. Bakın direkt şu. Elimden gözüküyor mu? Böyle hafif krem gibi, böyle simli bir şey istiyorum. Aynayı düşüyor zannettim ben. Anam ben neredeyim? O yüzden bu rengi istiyordum ben aslında. Aynı renk burada da var. O yüzden bu palet daha çok hoşuma gitti. O yüzden bu paleti alacağım ben de. Bakın. Şu ikisi aynı renk. O yüzden bu paleti alıyoruz. Kendime çilekli milkshake aldım. Bu arada gratisten çıktık. Ama aldıklarımı göstermedim. Neden göstermedim? Çünkü dedim ki merak edin az sonra <laughs> göstereceğim. Merak edin az sonra göstereceğim. Ve birkaç bir şey daha aldım para harici. Bir de milkshake'imi içeceğim şimdi, değil mi anne? Ben çilekli milkshake çok severim bu arada.
Evet.
Çilekli milkshake alanla evlenilir. Şaka yapıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama böyle tabii bir taneyle kandıramazsınız beni. Ben öyle bir taneye kanmam, kusura bakmayın.
Fabrikasını. Fabrikasını istiyorsun.
<laughs> Fabrika istiyorum ben. Çilekli milkshake fabrikası. Şimdi bekliyoruz. Otobüs beklerken evet otobüse biniyoruz. Malum Canan Hanım arabasını sattığı için daha yeni araba alamadık Canan Hanım'a. O yüzden şimdilik otobüsle idare ediyoruz ve aldıklarımızı bekliyoruz, gösteriyoruz. Şimdi babaanneme bundan aldık. İsmini bilmediğim şeyden.
Bulaşık altlığı.
Çok yaratıcı bir isim. <laughs> Çok yaratıcı bir isim. Bir tane hediye paketi aldık.
Kitap üstlüğü.
Hayır o değil, o da abartma. Hediye paketi işte. Ve çikolatalar, bir de şey var. Göster göster.
Tabak yanı kağıt.
Anne saçmalama. Peçete, bir de çikolatalar var. Ya şu tırnağım sinirimi bozuyor her seferinde.
Bir de bunlardan aldık 3 tane. Bir babama, bir babama, bir de bana.
Bir babana, iki babana, bir sana.
<laughs> Aynen. Hadi koyalım. Şimdi gratisten aldıklarımı da göstereceğim. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Koy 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 koy. Şimdi bunu da ben göstereyim mi?
Tamam. Ben tutayım mı?
Ben göstereyim, sen tut. Şimdi bu farı aldık. Bu şekilde. Bunu zaten göstermiştim. Buyur anneciğim, tutabilirsin. Sonra içerisinde...
Bununla Zeynep Hanım düğüne hazırlanacak.
Ay evet.
Benimle hazırlan düğün videosunu kaçırmayın.
Milka gördük. Dedik ki canımız bir Milka çekti. 2 tane çilekli Milka aldık. Buyur anneciğim.
Ben de yiyeceğim.
Yok yiyemezsin. Sen diyettesin kızım. Bunu kendine aldı annem, evet.
Çünkü diyetteyim. <laughs>
Gratisten gerçekten bunları mı aldınız? Evet, bunları aldık. Bir saniye. Nerede kız o? Ha, buldum. Tamam, şurada 2 tane daha bir şey aldık. Şöyle bir göz kalemi mi denir? Artık bu hangisiydi? Göz kalemi, eyeliner. Eyeliner işte, buyur. Şöyle bir tırnağım için tırnak sertleştirici. Şöyle göstereyim. Fena değil. Bu kadar değil. Bir tane daha var. Nerede o?
Burada yok mu?
Almadık deme. Ağlarım.
Aa, yok mu?
Ağlarım.
Eyeliner.
Nerede? Burada bir yerde ama dur, elim gitmiyor. Ha, buldum. Hayatımda ilk defa bu eyeliner'ı aldım. İyidir kötüdür bilmiyorum ama deneyeceğim. Yani
Benimle hazırlan videosunda söylersin güzelse.
aynen. Beklemede kalın. Zaten bunları teker teker deneyip size gösteririm ben iyi mi kötü mü diye ve bayağı da sıcak bastı. Koy bakayım içerisine. Bir de milkshake aldım. Zaten onu da gösterdim size az önce. Bu da milkshake. Bayılırım. Milkshake çok severim arkadaşlar. Şu anda eve geldik ve bahçedeyim. Aldıklarımız bu şekilde. Hatta gratisten aldıklarım vesaire içine koydum direkt. Dedim ki niye iki poşet taşıyorum? Bir tane taşıyayım daha iyi dedim. Milkshake'imi de otobüste hayatımda ilk defa duydum. İçecek ve yemek yemek yasakmış otobüste. Yemin ediyorum. Zaten bir yemin ederim ilk defa duydum. Hatta girdik de adam dedi ki abla zaten bu senin küçüklüğünden beri olan bir kural dedi. Bilmiyoruz dedik. Anne sen de bilmiyordun ama değil mi? Ben hayatım bir sen saçımı düzelttim. <laughs> Hayatımda ilk defa böyle bir kural duydum. Demek ki varmış. Neyse, bunu da öğrenmiş olduk. Bilmeyenleriniz varsa size de bir ek bilgi <laughs> artık. Çünkü hayatınıza bayağı büyük bir katkısı olan bir bilgi. Her neyse. Sizi seviyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olmayı da sakın ama sakın sakın ama sakın unutmayın. Abone olun. Abone olun. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hepinizi ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.